Hepinize selamlar dostlar. DİB Clash kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok efsanevi bir video çekeceğiz. Belediye 7'de full depoyla duvarları fulllemeye çalışacağız. 4 milyon deposu olan bir depo 9 milyon nasıl aldı? Yani bunu soracaksınız öncelikle bana. Ben de size şöyle bir açıklamada bulunayım. Burada görmüş olduğunuz klan oyunları vardı. Klan oyunlarını fullledik ve oradan 5 milyona yakın şey geldi ve gördüğünüz gibi bakın burada 20 binlik bir kara iksir deposu 70 bin olarak full dolu. Evet. Şimdi burada bakın şuradan göstereyim size. 175 tane duvarımız var. Her biri 80 bin ve yaklaşık 13-14 milyon falan yapıyor. Bizim de 9 milyonumuz var. Buradan 9 milyonla ve Klan Kalesi'ndeki altınla bakalım ne kadarını tamamlayabileceğiz. Hep beraber sizle deneyelim. Şimdi videoya geçelim. Şimdiden başlıyorum birer birer fullemeye. Şuradan bir kaç tane 11'li. Şuradan birazcık yükselteyim. Yanlışlıkla yüzük falan kullanmadım. Boşa gitmesin. Yani gördüğünüz gibi altın harcamama rağmen altın toplayıcılarında hala altının dolu olduğunu gösteriyor ki bu da zaten bildiğiniz üzere 4 milyon kapasitesi olduğundan dolayı bu şekilde. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, bu tür bilgilendirici veya savaş taktikleri videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi, like atmayı ve bildirimlerin hepsini açmayı unutmayınız lütfen. Bunları yaparsanız sevinirim. Daha çok video gelir. Bu kanalımdaki ilk videom olacağı için birazcık heyecanlı olabilirim. Konuşmalarımda sürçülisan ettiysem affola. Birazcık da şuradan fulleyelim ki bildiğiniz üzere zaten 7. seviye savaşlarda aldığınız saldırıların birçoğu karadan oluyor. Yani bakın burada ejderle de saldırmış ama zaten onun için hava savunması yeterli olacak gibi geliyor bana. Burada birçoğu saldırıyı karadan aldığımız için duvar çok önemli bir şey ve full olması her zaman ön planda. Gördüğünüz gibi zaten duvarlar 7 iken dahi fullleyememişler. 8 iken hiç fullleyemezler şimdi artık. Buradan yavaş yavaş bakalım.
Bayağı bir eksiğim mi kaldı benim ya? Çok fazla. Çok fazla geri kaldı. Buradan da basamadım. Şuradan altını alsam yeterli bana. Altının birçoğunu harcayana kadar devam. 42.000 altınımız kaldı. Şurada da birazcık var, bakalım. Bu da benim, evet, bir tane daha duvar basmama yardımcı olur. 34.000 altınımız kaldı ve bu bildiğiniz üzere zaten küçük köy olduğu için 4 inşaatçı alabiliyor maksimum. Yani 5.'yi almak biraz zorlayacak 2000 taş istediği için. Ben burada bir sürü saldırı yapacağım. Ganimet kasacağım ve duvarları fulllediğim, yani ganimeti kastıktan sonra tekrar geri geleceğim ki bunu yapmam birkaç günümü alır. Çünkü burada iksir ve kara iksir var. Boşa gitmesini istemiyorum. Videom hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Ne tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız lütfen. Şimdiden teşekkürler.